Buyuruyorlar ki Resulullah Aleyhisselam, La tezulu kadema abdin yevmel kıyameti hatta yus'ele an erba'in an umuruhi fîmâ efnahu. Dört şeyden sorulmadıkça o adam ahirette Allah'ın huzurundan bırakılmaz. Ayaklar böyle sabit kadem olur, gidemez bir yere. Bırakılmaz yani, izin verilmez ki, ayak adım atamaz. Nedir? Bir, an umrihi fîmâ efnahu. Bu ömrü nerede harcadın sen denilecek. Ve an ilmihi mâzâ amile bihi. İlim verildiyse ilminden soracak. Ne yaptın? Bunu amel ettin mi? İlmin vardı senin. İlim talebelerinde en fazla bu ilgilendiriyor. İlmin vardı senin. Ne yaptın? Anlattıklarını, konuştuklarını uyguladın mı? Videolar çekiyorsun, dersler çekiyorsun, e, talebeleri yetiştiriyorsun, kitaplar yazıyorsun. Hani hangisini yaptın? Yazdıklarının da konuştuklarının da tam tersi bir adamsın. Dolayısıyla bunlar her birisi sorulacak. Ve an malihi min eyne iktesebehu ve fîmâ enfakahu. Malından da sorulacak. Nereden kazandın? Nereye harcadın? Helalden mi kazandın? Helale mi harcadın? Yoksa faizden mi geldi? Evler aldın, binalar diktin, hep faizlerle mi diktin? Bunların hesabı sorulacak. Sonra kabirden öyle bir kalkacak ki o faizle iştigal edenler adeta onu böyle şeytan çarpmışa döndürecek. Evet. Ve an cismihi, yine bedeninden de sorulacak. Herkes bedeninden sorulacak. Ee, evet, hadisi okuyoruz. Burada. Fîmâ eblahu. Nerede bu bedeni eskittin? Nerede bu bedeni yaşlandırdın? Nerelere gittin acaba? Hepsi tek tek sorulacak. Ravahu Tirmizi. Hadisun hasenun sahih. Sahih bir hadistir efendim.